Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Size böyle güzel cici bir ipimle size güzel bir, çok kolay, çok basit bir örnek tanıtacağım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Çok kolay, 3 ilmekle başlayan, 4 sırada biten, açmalı, kapatmalı, kolay, çok basit, akıllarda kalan güzel bir örnek çıkartacağız inşallah hep birlikte. Bakalım beğenir misiniz? İnşallah beğenirsiniz. Ben örneğin kurulumunu hesapladım. 23 tel bana yetecek arkadaşlar. Sizi de çok sıkmak istemiyorum her zamanki gibi. Uzun bir video olmasın, çok uzun. Ben ilmeklerimi böyle alıyorum arkadaşlar. Siz nasıl alıyorsunuz bilmiyorum. Siz de bir değişik şekilde veya böyle alıyorsunuzdur muhakkak. Bilmeyen yoktur sanıyorum. Böyle ilmeklerimi böyle iki elimle açarak böyle alıyorum arkadaşlar. Bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 1, 22, 23 tel yeterli. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar ilk sırada örneğimi yerini hazırlamak istiyorum. İlk hemen yaptığım sırada. Şimdi buradan bir ilmek önden alıp açıp kapattığım örneğimin kenarındaki tek ilmeğimi alıyorum. Şimdi onun kenarına böyle bir tane, 2, 3 tane düz örüyorum arkadaşlar. Bir tane ters alıyorum. 3 tane düz. Bu modelimiz hep böyle. 3 düz, bir ters. 3 düz, bir ters. Örneğin kurulumu böyle arkadaşlar. 1, 2, 3 arkadan düz, bir önden arkadaşlar. Yanlış mı yaptım? Yok, doğru. 1, 2, 3. 1, 2, 3, bir ters. Bunu da böyle alayım. Kenardaki boşluktaki telim. Şimdi arkadan da önden ne yapmışsam arkadan da aynı yapıyorum. Bir arkadan 3 önden.
Benim tabirimle 3 önden bir arkadan, 3 önden bir arkadan. Bu örneğimiz böyle. Şimdi arkadaşlar ön yüzünden örneğimizi kuracağız. Bunların arasından kuracağız şimdi. Şimdi bunlar hep böyle devam edecek arkadaşlar. Şimdi 3 tane düz yapmıştık ya arkadan. Şimdi bir tane artırıyoruz. Şişimize doluyoruz arkadaşlar. Sonra kapatıyoruz bunu. Üçünü birden. Tekrar artırıyoruz. O kenardaki o düz giden bir tane tersten ilmeğimizi alıyoruz. Bir kapatıyor, bir artırıyoruz, bir kapatıyoruz, yine artırıyoruz arkadaşlar. Örneğimizin kurulumu bu. Ortası. Bir artırıyoruz, kapatıyoruz. Tekrar bir daha artırıyoruz. Ortadaki düz ilmeğimizi alıyoruz. Örneğimiz böyle. Artırıyoruz. Artırıyoruz, kapatıyoruz. Tekrar artırıp ortadaki ilmeği alıyoruz arkadaşlar. Düz giden ilmeğimizi tersten örüyoruz. Bakın şimdi kapattık. Şimdi tersten de yine aynı öreceğiz arkadaşlar. Bir tane arkadan, 3 önden, yine o artırdıklarımızı da önden alıyoruz. Düz her zamanki gibi ortadan düz gidiyor. Bakın tersi tersten, düzü düzden, tersinde hiç örnek yapmıyoruz. Yine üçüncü sıramız. Yine aynen artırdıklarımızı yine örüyoruz arkadaşlar. Aradaki bir teli yine sabit götürüyoruz. Şu ilmeğimiz sürekli bu düz gidiyor arkadaşlar. Örnek hep bu kutu şeyin arasında 3 ilmekte oluyor. 3 ilmeğimiz artıyor, kapanıyor, artıyor, kapanıyor.
Bakın. Şimdi ters de yaptıktan sonra örneğimizi yine kapatacağız, açacağız. Yine tersimiz düzü düz, terse ters. Şimdi örneğimizi yine kapatacağız. Tekrar açacağız. Şimdi arkadaşlar şu 3 ilmeğimizi kapatmıştık ya, yine kapatıyoruz. Yine artırıyoruz. Kapatıyoruz. Yine artırıyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Bakın. Artırıyoruz. Bu örneğimizi kapatıyoruz. 3 ilmeğimizi kapatıp hepsini toplam alıyoruz. Tekrar artırıp kenardaki ilmeğimizi alıyoruz. Örneğimiz böyle devam ediyor. Çok kolay, çok kolay arkadaşlar. Her kalınlıktaki iple de yapabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. İnce iplerle bebek yeleği harika oluyor bunda. Bebek hırkası. Kendinize bir şeyler yapabilirsiniz ince iplerle. Delikli böyle. Yine tersimiz, yine tersi tersten, düzü düzden arkadaşlar. Topladıklarımızı yine örüyoruz. Bir dahaki sıraya kapatmak için. Şimdi bir sıra hem kapatıp hem açarken ördüğümüz sıra, bir de tersten gidiyoruz. 2, bir daha gidip geleceğiz. Ondan sonra örneğimizi yine kapatma açma işlemini yapacağız. Yine sabit sıramız. Şimdi bunlar düz, bu ters, 3 düz, bir ters, 3 düz, bir ters. Yani yeri de belli olduğu için örmesi o kadar kolay. Kayma olmadığı için. Bakın tersimizde bakın bunlar hep sabit, bunlar yerinde. Bunlar hep böyle gidecek.
Bak bu ilmeklerimiz hep düz, belli, yeri belli. Şu 3 ilmeğimiz açılıyor, kapanıyor. Bu kenarındaki ilmeğimiz de sabit. 3 ters bir düz, 3 ters bir düz arkadaşlar, tersinden de. Evet. Bakın. Şimdi yine kapatma açma işlemini yapacağız. Şimdi artırıyoruz. Kapatıyoruz. Tekrar bir tane daha artırıyoruz. Hem kapatıp hem açıyoruz yani. Yine artırdık, topladık, yine artırdık. Şu artırmaların kenarındaki ilmeklerimiz sabit. Kapatıyoruz. Artırıyoruz. Artırıyoruz, kapatıyoruz. Tersten de yine aynen önceki sıralarda yaptığımız gibi 3 ilmek ters, bir düz, 3 ters, bir düz. Bakın örneğimiz ilerledikçe örneğimiz görünüyor. Bakın bayağı güzel oldu. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Örmesi kolay olduğu için hem de basit. Bir defa daha kapatalım arkadaşlar. Açalım, örneğimizi kuralım.
Şimdi tekrar kapatalım, bir açalım. Ondan sonra anlaşılmıştır inşallah arkadaşım. Şimdi artırdık, topladık, artırdık, topladık, yine artırdık arkadaşlar. Artırdık, topladık, topladık, artırdık. Nasıl oldu? Ha, tamam. Yine artırdık, topladık. Örneğimiz hep böyle devam ediyor arkadaşlar. Bakın. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben bu örneği beğendim. Beğeniyorum. Her zaman beğenerek de yaptım. İnşallah beğenmeyen, hani bilmeyenler varsa bir güzel fikir olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın inşallah. Beğeni tuşuna basmayı da unutmayın. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir video ile tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.